Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Mutlu musunuz? Ben parktayım, çimenlere oturdum. Videoya sonundan başladım. Yani nasıl sonundan başladım? Aslında bütün günümü tamamladım. Şimdi bir parka geldim. Videonun açılışını burada yapayım istedim. Aslında daha erken bir açılış yapacaktım ama öyle bir imkanım olmadı. Burada bir fuar vardı, ona katıldım. Ulusal Kadınlar Haftası gibi bir şeymiş galiba. Onun içinde bir fuar düzenlenmişti. Fuara gittim. Fuardan size görüntüler aldım. Sonrasında da biraz dolaştım. Zaten videonun içinde anlatacağım size. Oradan görüntüleri de vereceğim ama orada işte çekim yapamadım çok fazla, yani konuşamadım. Sonra da buraya oturdum. Burada fuarda topladıklarımı getirdim yanıma ve parkta oturayım. Hava da çok güzel dedim. Bir yerden bir sesler geliyor kavga gibi ama anlayamadım. Neyse. Size işte aldıklarımı göstereyim veya oradan verdikleri promosyonları göstereyim dedim. Sonra da biraz da buradaki işte neler yapıyorum, neler ediyorum, biraz da Calgary hakkında konuşuruz. Dışarıda ışıl ışıl güneşin altında videomuzu çekeriz diye planladım.
Take care.
Ay fuardan çıktım şimdi. O kadar yoruldum ki böyle ayaklarıma kara sular indi resmen. Çünkü galiba 3,5 saattir falan fuarda dolaşıyorum. Böyle bir poşet <laughs> topladım. Şimdi eğer güzel bir park bulursak, yani park var da böyle rahatça oturabileceğim bir yer bulursam orada oturacağım. Bakalım fuarda neler almışım, neler vermişler, bir onlara bakalım istiyorum. Bir de kaşlarımı boyadılar. <laughs> Çok anlıyormuşum gibi ben de boyattım. Bir garip geliyor şu an. Çok koyu olmuş ya sanki. Buse ne diyorsun? Olmamış. <laughs> Ay vallahi evin yolunu bulamayacağım ya. Zaten nerelere geldim? Onunla ilgili de bir fikrim yok da öyle dolaşıyorum yine. Hadi bakalım park bulalım. Orada oturalım, konuşalım. Evin oradaki parka gidecektim aslında ama burada dedim çimenler, baktım kuru. Ben de dedim bir çimenlere yayılayım. Hava da çok güzel. <laughs> Yemin ederim çok güzel. Yarım kolla gayet rahat, güzel bir şekilde oturabiliyorum. Burada bakalım fuarda neler almışız, bir onları göstereyim size istedim. Hadi bakalım. Şimdi fuar gerçekten çok güzeldi. Ben de Wins'te gönüllü olarak çalışıyorum. Geçen hatta Instagram'da Reels paylaşmıştım gönüllü çalışmama dair. Orada böyle hediye kitleri hazırlamıştık biz. O hediye kitlerini bu fuarda dağıtmak için hazırlamıştık aslında. Yine Wins'in standına da gittim. Orada da görüştüm insanlarla. Bu gönüllü etkinliğine gittiğim için de bana buraya ücretsiz bilet vermişlerdi. Normalde de girişi 12 dolar ücreti. 2 gün boyunca fuar devam edecek. Cumartesi ve pazar günü ve kadınlara dair gerçekten her şey var. Yani konuşmayı da çok isterdim orada bir yandan fuarda gezerken ama dediğim gibi çok fazla müzik vardı. O yüzden şey yapamadım. Yani o telifle falan uğraşmak istemediğim için böyle sadece size oradan görüntü aldım. İşte makyaj yaptırıyorsunuz, bir sürü orada işte şarap var, viski var, vodka var, meyve suları var, detoks suları var. Onları istediğiniz gibi deneyebiliyorsunuz. Yiyecekler var. Yani yiyecekler paralı ama gayet cüzi miktarlarda, hani ücretleri öyle çok yüksek fiyatlar değil. İşte makyaj yaptırıyorsunuz, bir sıraya giriyorsunuz. Sonra manikür ücretsiz yapıyorlarmış. Girecektim ama maalesef yer yoktu. O yüzden onu şey yapamadım. Sonra bir stand vardı. Aura rengini öğrenecekmişsin. Ondan sonra işte senin aurana göre nasıl bir karakterin var falan filan. Yani senin karakter analizini aurana göre yapacaklardı. Ona da adımı yazdırdım. Fakat onun için de 1,5 saat sonra gitmem gerekiyordu. Dedim yeter. Zaten 3 saattir dolaşıyorum. Bilseydim ilk başta gittiğimde oraya adımı yazdırırdım. Onu yaptıramadım. Sonra başka neleri sevdim? İşte kıyafetler çok fazla vardı. Çok güzel kıyafetler vardı. Oraları dolaştım. Böyle keyifliydi. Şimdi bakalım neler vermişler. Ben neler almışım. Ha, paramı verip de bir şeyler de aldım. Onları da göstereceğim. Hatta cildim birazcık daha parlak görünüyor. Sebebini de göstereceğim. <laughs> Şimdi önce böyle bir popcornumuz var. Bundan 2 tane aldım. Ya 2 tane vermişler daha doğrusu, poşetin içindeydi. Ben gidip almadım. Sonra vegan lezzetli bir chocolate brownie vermişler. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Bir tane şöyle bir şey var. Bu da saç, cilt ve tırnak için, yani biyotinmiş, şeker gibi bir şeyler var, şekerlemeler var. Bu biyotin katkılıymış ve tabii ki işte saça, tırnağa, cilde iyi geliyormuş. Bunu da öyle ücretsiz atmışlar çantaya. Vallahi çok da güzel. Bunu kullanmaya başlarım. Aa, bunu ben para verip aldım.
<laughs> Bu şey göz maskesi, yani yatarken falan kullanacağım. Zaten 10 dolarmış normal fiyatı. Ama bugün fuara özel 5 dolardı. O yüzden bunu da almak istedim. Şöyle yakından göstereyim size. Bunu buzdolabında bekleteceğim. Buzlukta soğutacağım. Sonra gözlerime koyacağım, dinlendireceğim. <laughs> Çok tatlı. Şöyle bir yine bir atıştırmalık hediyeleri var. Bir de böyle bir krem vermişler. Yani bu egzama için diye yazıyor. Cilt koruyucu kremmiş. Bunu kullanabilir miyim bilmiyorum. Poşetin içine atmışlar. Bir detaylı okuyacağım. Eğer kullanılabilir gibi ise kullanacağım ama egzama olmadığı için şu an hani egzama için mi? Yani ona bir bakmam lazım açıkçası. Bu da güzel. Bu da yine sindirim rahatlatıcı bir ilaç gibi takviye vermişler. Vallahi süper. Çok güzel. Orada böyle bir vitamin standı vardı. Ben de işte melatonindir, D vitamindir falan bu tarz şeylere çok ilgiliyim. Merak da ediyorum yani melatonin kullanmadım ama hani acaba daha mı rahat uyanmamı sağlar falan gibi biraz konuştum ama sadece uykuya daha rahat geçmemi sağlıyormuş. Ama benim esas istediğim şey uyandığımda böyle hani şey uyanayım, yani dinç uyanayım istiyorum. Onu söyledim. O da o zaman dedi kesinlikle D vitamini kullanmalısın dedi. Bunu önerdi. Bunu da almadım. Bu da yine şey deneme amaçlı. İçinde ay gözüme sinek kaçtı. İçinde şöyle bayağı da varmış yani. Her gün bir tane kullanacağımı düşünürsek okey. Deneme amaçlı bunu aldım. Bu da yine şey rolonmuş. Koltuk altı rolonu. Bir tane şöyle bir tatlış bir poşette şey yağ vermişler. Bu da hassas ciltler için yağmış. İçinde bayağı bir doğal yağ var. Aa, akne problemlerine karşı diyor. Şu an ihtiyacım olan şey. Buna da bakarım. El dergisini vermişler. Aa, böyle güzel bir farklı çaylar var burada da. Bu vanilya portakal. Aa, çok güzel kokuyor. Bu da çikolata ve naneli çaymış. Çok merak ettim. Yani şunu özellikle çok merak ettim. O kadar güzel kokuyor ki. Zaten yani vanilya portakal inanılmaz uyumlu bence ikili. Bayıldım. Ha, lip balm. Her yerde lip balm vardı promosyon. Ama şey bir yerden aldım sadece. Ne yapacağım? Evde zaten bir dünya lip balm var. Bir de burada onları ne yapayım? Yine bir vücut yağı çıktı. Aa, bu da mangolu, passion fruit'lu böyle güzel bir çay. Tatlış. Bir de şu tarz şeyler var. İşte Coffee Mate'in mesela bunu alıyorsun. Bunu götürünce get one free, bir tane ücretsiz Coffee Mate alabiliyorsun.
İçinde de böyle bu tarz kağıtlardan var bir sürü. Bir de bazı restoranların da orada standları vardı. Onlar da promosyon yapmışlar. İşte gittim bakıyorum, şey dedi. Bir tane kart var. Onun fotoğrafını çekerseniz işte bu restorana gittiğinizde bir tane aperatif size hediye, ücretsiz olacak dedi. Onların da fotoğraflarını çektim bol bol. Bir de standların önünde şeyler vardı. Adınızı, soyadınızı, mail adresinizi, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bir çekilişe katılıyorsunuz. Neredeyse yani 10 tane standta falan bu çekilişe katıldım. Çekiliş sonuçları bu hafta belli olacakmış. Eğer kazanırsak böyle belirledikleri bazı hediye sepetleri var. İşte onları sana ulaştıracaklarmış falan filan. Onların da hepsine katıldım. Sonra para vererek de aldığım şeyi göstereyim. İnanılmaz güzel bir standtı ve çok tatlı bir kadın standın başındaydı. Rengarenk, daha önce duymadığım bir marka. Ama o kadar renkli olması ve kadının da çok cana yakın olması beni direkt o standa çekti. Oradan bir Magic Concealer diyor. Gerçekten concealer'ı çok beğendim. Bu markanın ne olduğunu bilmiyorum. İlk kez gördüm. Made in Malta'ymış. Fakat çok başarılı. Hepsini denedim. Şu an cildimde hatta. O yüzden bir tane böyle bir concealer aldım. Şöyle kocaman bir concealer. Yani bu bana çok gider çünkü çok az dokundurduk orada da denerken. Sadece fırçanın ucuyla dokundurdum ve bütün gözaltımı çok güzel bir şekilde kapattı ve parlattı. Bayıldım. Yani fiyatı aşırı uygun değil ama bence bu beni herhalde 6 ay, 7 ay götürecek bir gözaltı kapatıcısı. Bir tane de yine aynı markanın fondötenini aldım. Bu kadar çok fondöten çeşidi olan bir, yani siyahtan başlayıp en açık renge kadar inanılmaz güzel seçenekleri vardı. Ve kadın böyle baktı benim yüzüme. Direkt dedi ki tamam, senin cilt tipine uygun, en uygun rengi vereceğim ve orada da denedik. Gerçekten çok uygun oldu. O da böyle, ya ambalajı şey gibi gelebilir size. Biraz bana öyle geldi. Hani Eminönü'nde falan satılan ya da yani ne bileyim 1 milyoncularda satılan şeyler gibi basit gibi görünüyor. Ama hiç öyle değil. Dokusu çok güzel, hiç ağırlık yapmadı. Bir de ben hiç fondöten kullanamam. Çünkü benim cildim aşırı kuru. Aşırı kuru olduğu için de fondöten böyle hep pul pul döker. O yüzden fondöten kullanamıyordum. Kadınla da bunu konuştum. Dedi bunu kullan. Hatta bir dene. Denedim ve çok memnun kaldım. Yani çok hoşuma gitti. Hayatımda herhalde ilk kez bu kadar düzgün bir fondöten sürdüm. Kendim sürdüm hem de. Bunu da aldım. Böyle benim için çok tatlı, çok keyifli bir gün oldu aslında. Yani hem kendi kendime böyle çıkıp ilk kez gideceğim yerlere tek başıma gitmeyi çok seviyorum. Benim için bir macera gibi oluyor. Orada her önüme gelenle konuşmayı çok seviyorum. Yani işte dondurmacıyla konuşuyorum, orayla konuşuyorum. Hiç yani sırf hem dilim de gelişsin hem onların kültürünü, bakış açılarını da daha iyi anlayabileyim diye kimseyle konuşmaktan çekinmiyorum. Böyle olmalı, böyle daha iyi adapte olurum diye düşünüyorum. Şimdi bunları yavaş yavaş poşetimize koyalım. Ay çok tatlış ya. Çok mutlu oldum. Rujum nasıl? Bir de kırmızı ruj sürdüm bugün.
Orada da kadın minik tuvalini getirmiş. Orada resim yapıyor. Çok güzel ya. Aşırı sakin bir yer burası. Yani herkeste inanılmaz bir sükunet var. Nasıl bunu sağlayabiliyorlar acaba? Bilmiyorum. Ama şeyi özlüyoruz yani. Tabii Türkiye'den geldiğim için ya o karmaşa özleniyor biliyor musunuz? Çünkü bir şey var ya. Hayat var gibi. Bir renklilik var. Burada her şey tek düze. Yani köpeklerini alıyorlar, işte çocuklarını alıyorlar neyse. Sabah akşam dolaşıyorlar, yürüyorlar. Bir yandan evet sakinlik çok güzel ama bir yandan da o can, hani o enerjiyi arıyorum. Belki havalar düzelince, daha da iyi olunca, her yer cıvıl cıvıl olunca farklı düşünebilirim. Ama bir de tabii deniz, okyanus yani onları da özlüyor insan. Bir de şimdi havalar ısındıkça şey oluyorum işte, ya geçen sene bu zamanlar Ayvalık'taydık. İşte yazın Bodrum'daydık. Yani oranın böyle o yaz enerjisini de özlüyorum açıkçası. Buraya gelmeden önce bana hep diyorlardı ki ya çok uzak, çok soğuk, ne yapacaksın orada? O zaman şey geliyordu kulağıma böyle, tamam evet uzak ama uçakla her yer artık yakın. Evet soğuk ama tolere edilebilir. Şimdi kışı geçtik, önümüzdeki kışı düşünüyorum. Yani acaba nasıl olacak? Düşündüğüm kadar yoğun yoğun bir kış geçmedi ama kolay bir kış değildi. Yani yine de zordu ve uzaklık, evet çok uzak. Saat farkı çok fazla. Yani yine bir şekilde dengeye oturtmaya çalışıyorum ama bütün sevdiklerim işte ayaktayken ben yatıyorum. Onlar yatarken ben ayaktayım. Anlık bir şey paylaşmak istiyorum Türkiye'deki arkadaşlarımla, ailemle, sevdiklerimle. Ama ben onu göndereceğim de onlar 6 saat sonra görecekler de falan filan. Yani biraz o etkileşim kısmı azalıyor. Uzaklık bu yüzden önemliymiş. Yani ya uzak halledilir dediğimiz şeyler o kadar kolay halledilmiyor. Şimdi bir Avrupa ülkesine gittiğiniz zaman 2-3 saatlik bir mesafe, 4 saatlik bir mesafe ama Calgary 16 saat. Ve hiç kolay değil. Yani aktarma ile birlikte zaten daha da artıyor. Hadi saatini de geçtim. Bilet fiyatları çok yüksek. O yüzden yani buraya gelmeden gerçekten çok iyi düşünmek lazımmış. Ama gelmeden önce hiç fark etmiyorsunuz. Yani halledilir, halledilir.
Öyle olmuyor. Bir bayram atlattık. Kanada'da ilk bayramımdı. Yani ailemden, bütün sevdiklerimden uzakta ilk bayramımdı. Ama bu bayramı böyle buruk yaşamayalım diye burada yaşayan arkadaşlarımı davet ettik bizim eve. Yani arkadaşlarımızı davet ettik. Bir bayram kahvaltısı yaptık hep beraber. Çok güzel geçti. Sonra başka bir arkadaşım akşam yemeğine davet etti. Orada da güzel bir bayram yemeği yedik. Yani o anlamda bayramı çok buruk geçirmedim. Yoksa diğer türlü sadece evde hani Çağrı'yla ikimiz olsak büyük bir ihtimalle şey olurdum. Yani duygusal olarak biraz kötü olabilirdim ama bu şekilde biraz daha o süreci hafif atlattık diyebilirim. Yani çok sıkıntılı geçmedi. Güzeldi. Onun haricinde video çekmediğim zamanlarda işte birkaç kere dışarı çıktık. İşte akşamları bir pub'a falan gittik. Bir şeye çok şaşırdım. Yani çok güzeldi, çok keyifli bir şeydi bence buna şahit olmak. Şimdi burada iki tane, yani iki tane derken Calgary'nin çok önemli bir buz hokeyi takımı var. Calgary Flames. Zaten her yerde formalarını falan görebiliyorsunuz dışarıda. Bir de Edmonton'ın buz hokeyi takımı varmış ve bu iki takım birbirine tabii ki ezeli rakipmiş, yani birbiriyle aynı bizim takımlar gibi. İki rakip takımın, yani iki ezeli rakip takımın maçı var. Calgary ve Edmonton'ın buz hokeyi maçı. Zaten pub'larda yer bulmak imkansız. Neyse zar zor bir tane bulabildik, bir yere girdik. Orada da işte bir yandan zaten her yerde maçlar izleniyor. İşte buz hokeyi maçı. Ondan sonra bir sesler falan filan, seviniyor millet, şey yapıyor. Ekrana şöyle bir baktım, Edmonton önde. Tamam ama şu anda hani Calgary'deyiz ve acaba Calgary'dekiler bu duruma sinirlenir mi? İşte yanımızda Hakan var ya, Hakan diyorum hani yani geldik buraya, kalabalık pub'da falan bir sıkıntı çıkmasın. Şimdi maç da var. Çocuk da uzun yıllardır burada yaşadığı için bana böyle garip bakıyor. Yani ne alaka? Evet maç var. <laughs> Evet rakipler falan. Yok dedi, yani hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten maça gittiğin zaman da işte şu taraf mı bu taraf mı değil, herkes istediği yere oturuyor. Ve gerçekten o gün Edmonton kazandı ve pub'da inanılmaz bir mutluluk. Herkes işte mutluluğu paylaşıyor, böyle bir seviniyorlar falan ve sonrasında da dans etmeye başladılar işte Calgary'yi tutanlar da, Edmonton'u tutanlar da. Yani dedim hani çok acayip ya, medeniyet gerçekten demek ki bu tarz bir şeymiş. Yani burada beni biraz şey yaptı, hani bu konuda bir mutlu etti. Yani sporla çok fazla alakam olmasa da Türkiye'deki durumu biliyorum. Çünkü yani Beşiktaş'ın maçı olduğu zamanlarda biz Beşiktaş'a mı gitmek istemeyiz? İşte Fenerbahçe'nin maçı olduğu zamanlar Kadıköy'e gitmek istemeyiz. Hani muhakkak bir karmaşa olur, bir sıkıntı olur, bir şey çıkar diye. Burada gerçekten herkes spor izlemek için oradaydı ve birbirlerinin mutluluğunu paylaştılar. Ha, hırs konusunda tabii ki yani hırslanamıyorsun. Belki o coşku olmayabilir ama burada amaç eğer spor izlemekse gayet güzel bir şekilde sporunu izliyorsun. Yani keyifliydi, güzeldi ve beni şaşırttı bu konu açıkçası.
Haricinde de yine birkaç evsizle konuştum. Bir tanesi beni aşırı çok etkiledi. Yani hatta ağladım işte falan filan, neyse yani bir kötü oldum ama böyle gözlem yapıyorum. Eğer madde kullanma gibi bir durumu yoksa o kişilerle konuşmaya çalışıyorum. Çünkü zaten kadın da söyledi, benim konuştuğum evsiz kadın, yani konuşan kimse yok dedi. Bizi dinlemek isteyen kimse yok dedi. Ve kendimizi de çok yalnız hissediyoruz dedi. Ben de o yüzden açıkçası konuşmak istedim. Hikayesini dinlemek istedim. Çünkü inanılmaz güzel bir kadın. Yani sanki Nicole Kidman gibi o kadar güzel ki 40 yaşında daha. Sarışın, böyle renkli gözlü. Dedim zaten çok güzelsin. Yani neden sokakta yaşıyorsun? İşte bir kahve aldım, kahve içtik beraber. İşte yıllar önce bir kaza geçirmişler. O kazada da oğlunu kaybetmiş. Sonra kocası bir sakatlık geçirmiş. Kadın bir süre çalışamamış. Çalışamadıktan sonra evden atılmış, para kazanamıyor. Evdeyken de işte burada kredi skoru dediğimiz olay var. Herkes öyle hemen ev kiralamıyorlar. Kredi skoruna bakıyor. İşte çalışma durumuna, maaş bordrona falan filan. Dolayısıyla kimse de ev vermemiş. Ve bir kere sokağa düştükten sonra da kendini toparlayamamış. Kocası da sokaktaymış, kendisi de sokaktaymış. İşte shelter'lar var burada evsizlerin yaşadığı. Oralara neden gitmiyorsun dedim. Oralarda asla kalınmıyor dedi. Hastalıklar çok fazla var ve işte böcekler çıkıyor, hijyenik değil, şöyle böyle. O yüzden sokaklarda kalmayı tercih ediyoruz dedi. Burada biraz daha ama bakış açısı şöyle. Ben Kanadalı kişilerle de konuştuğumda ve buna çok şaşırdım. Calgary'de bundan 3-4 yıl önce bu kadar evsiz yokmuş. Pandemi burayı gerçekten çok etkilemiş. Yani Kanada'nın genelini çok etkilemiş ama Calgary de bunlardan biri etkilenenler arasında. Son 3-4 yılda bu kadar evsiz sayısı artmış. Kanadalıların birçoğu evsizlerin, yani bu durumun kendi tercihleri olduğunu söylüyor ve çok normalleştirmişler. Bunu asla yadırgamıyorlar. Yani yadırgıyorlarsa da bunu çok bir olay haline getirmiyorlar. Ama biz tabii yeni geldiğimiz için ve bu kadar da evsiz düşünmediğim için bu bende biraz hani farklı bir etki yarattı açıkçası. Kendi aramızda da bunu konuşuyoruz arkadaşlarla. Ya konuşurken de bu arada geçen Çağrı'yla da bu konuyu konuşuyorduk. Çağrı da Türkiye'deki çalışan çocuklardan bahsetti. Sokakta çalışan dedi, Türkiye'de de o kadar çocuk var. Daha küçücük yaşlarında işte ışıklarda, işte araba silen, işte mendil satan, su satan. Sonra bir kendime kızdım. Türkiye'de de bu durumu o kadar normalleştirmişim ki kafamda. Yani burada evet evsizler bana çok anormal geliyor ama Türkiye'deki çocukların o durumu görünce tabii ki üzülüyorsun ya da hani Yani neden diye sorguluyorsun ama bir yandan da beynimiz çok normalleştirmiş. O konu bana biraz benim böyle birkaç gündür kafamı kurcalıyor açıkçası. Yani bu kadar normalleştirmiş olmayı kafamda kendime kızıyorum. Böyle bir durum var. İşte her ülkenin kendine göre artıları, kendine göre eksileri var. Nereye giderseniz gidin. Bazı yerlerin tabii ki daha fazla eksisi oluyor. Bazı yerlerin daha fazla artısı oluyor. Bu değişkenlik gösteriyor. Ama burası da şu anda güzel, keyifli. Bir sıkıntımız yok. Yani bireysel olarak zaten genel olarak mutlu olmayı tercih eden biriyim. Abone sayımız da çok güzel arttı. Şimdi diyorum ki artık 1000 aboneyi, <laughs> 1000 aboneyi geçeceğiz. Bir soru cevap videosu yapalım istiyorum. Yani ne sorarsınız bilmiyorum. Kendimle ilgili çok fazla şeyden bahsetmedim Türkiye'deki hayatıma dair, kendime dair. Belki benimle ilgili varsayımlarınızı yazabilirsiniz bu videonun altına. Ya da merak ettiğiniz sorular varsa bana o sorularınızı gönderebilirsiniz. Instagram hesabım üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Bana oradan da sorularınızı gönderirsiniz. Bir sonraki videoyu da yine böyle güzel bir yerde oturalım, bir soru cevap çekelim istiyorum. Kafanıza takılan, merak ettiğiniz ne varsa lütfen sorun. Varsayımlarınız varsa benimle ilgili onu da iletin. Ben böyle merak ediyorum çünkü. Yani ne düşünüyorsunuz, benimle ilgili varsayımlarınız neler? Onları da dinlemek isterim. Ay bakın çok tatlı bir aile geçti arkadan. O zaman videomu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoyu bu kadar ara vermeden koyacağım. Yani bu hafta 2 tane video koymayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.